Başladı. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün intikam vakti. Cezalı top oyunu oynayacağız. Ve içinden çıkan kağıtlarla kola meyve suyu karışımı, süt kahve karışımı, sadece süt, o şanslı olan zaten. 2 bardak süt, sonra ketçabı Ahsen Hanım'a yedireceğim. Yine kola süt, yağ, bir de tuzlu suydu değil mi? Evet. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım ve korkuyorum bu sefer.
Bence de. <laughs> Zoom yapalım. Tamam.
<laughs> Gerçekten bu sefer korkuyorum.
Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3. İlk ben atıyorum ha.
Otur.
İlk ben atıyorum. Hoppa. Şimdi sen at. <laughs> Bakalım ne geldi? Boş oğlum bu.
<laughs> Evet.
Boşta mı koydun sen?
Evet, boş da var. <laughs>
Oğlum mızıkçılık yapıyor hep bu. Hadi. Ben atıyorum.
Oturur musun?
Heh.
<laughs> Ne geldi?
Bir kamerayı göstereceğim bir saniye.
Acı.
Şu topları tutar mısın? Şu topları tut bakalım.
<laughs>
Gösteriyorum.
Allah. Ne geldi? Ne geldi?
Yarım yağ, süt, yarım bardak süt iç.
Oo. Gördüğünüz gibi süt. Ben bunu içerim tabii ki.
<laughs> Haberi yok, birazdan yağ da içecek. Ketçap da yiyecek. <laughs>
<laughs> Olmadı. Evet, bakalım İsmail Bey'e ne geldi? Lazım.
Dur ben bir bakayım da.
Hayır. Ben alayım onu canım. <laughs> En korktuğum şeydi biliyor musunuz? Ketçap ye. <laughs> Kendisi çok ketçaptan haz etmezdi. <laughs> Evet. Evet, şimdi hemen size bir kaşık veriyorum. Ve
Şunu ver. Şunu.
Şunu ver pislik. Onu niye veriyorsun? Görünüyor mu tam?
Evet. Biraz eğilmen lazım. Eğil.
Görünüyor mu? Yiyorum.
Evet. Hadi bakalım.
Kapıda bekliyor değil mi ambulans?
Evet.
Bekliyor mu kapıda, bir bak bakayım.
<laughs> İşte intikam. İntikam böyle alınır. Ketçaptan haz etmeyen bir insana ketçap yedirdim. <laughs> Evet. Alalım bunu da.
Şimdi sen at. At çabuk. At.
Oturur musun?
Heyecanla bekliyorum ya, gelecek çabuk. At.
<laughs> O yağ bana gelmeyecek. Yine boş. Sen de. Oo. Evet. Ceza mı? Ceza mı?
<laughs> Tamam ben bakayım.
Alayım. Hayır lütfen. Ben de. Evet, heyecanla bekliyorum. Hatırlarsanız geçenki oyunda ben 2 bardak su içmiştim. Bakın 2 bardak su iç. Evet. Ben büyük bir bardakla içmiştim. Kendisi şu anda çay <laughs> bardağıyla içiyor.
Ama onun başta belirledik kuralı. Mızıkçılık yapma.
Evet. Bir de yanlışlıkla yağı içiyormuş.
Keşke soğuk doldursaydım. Sıcak içemiyorum ya.
Olsun.
Sen şimdi bardağı falan boş ver. En tehlikelileri geldi. Göreceğim ben seni.
Eyvah. Çok korkuyorum gerçekten. İnşallah hastanelik olmam ben.
Temizledi o. Al.
Evet, ben başlıyorum değil mi?
Al at. Bekliyorum. Burada bekliyorum.
<laughs> İnşallah pastır. Yalnız bu bir şey söylemeyi unuttuk. Bu cezaların arasında pasta var. İnşallah pas gelmiştir.
Pas dediği iki tane. Şimdi ona geldi, ona gelirse zaten ben bir daha oynamam.
Olsun.
Dur ya.
<laughs> Pas.
Çıksana sen. Karıştır iç baba. Hadi bakalım.
Eyvah. Hangisiydi o? Şu muydu?
Bu.
Ya ben bunu nasıl içeceğim? Bu çok yapma.
Bu.
Oo.
Geç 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 kameranın karşısına. Geç.
<laughs> Nasıl içeceğim ben bunu?
Hadi izliyoruz biz. Hadi.
Çok korkuyorum ya. Yapmak istemiyorum.
Hadi baba.
Çok kötü kokuyor ya. <laughs>
Burnunu kapat iç.
Yok daha neler. Ya pas geçemiyor muyuz ya?
Hayır hayır, ne pası ya? Sen de iyice şey yaptın, pasmış. Öyle pasmas yok. Burnunu kapat iç.
Tadı nasıl biliyor musunuz? Böyle bir acı bir antibiyotik var. Aynı onun gibi. Antibiyotik değil bu. Suya karıştırılan bir ilaç var. O.
Müsil ilacı mı?
Ne müsli ya. İğrenç. Allah'ım. Son.
Evet. İntikam geliyor yavaş yavaş. Birazdan tuzlu su var daha. Yağ var, en tehlikelileri. Yine kola, süt var. Bir de kahve.
Yoğurt ve Türk kahvesi karışımı var.
O şifa mı biliyor musun? Onu öneriyorum.
Ya saçmalama.
Şimdi. Ay, ay! <laughs> Boş ama boş. Üzülme.
Boş mu? Oh be. Çok şükür. Sen de. Evet, ceza.
Ananı.
Ceza. Ver.
Tamam, ben bakarım.
Hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Allah'ım ne olur pas olmasın. Pas olma. Açamadım.
Gösterir misin? Gösterir misin kardeşim? Gel baba buraya.
Pas.
Gel baba buraya. Göster. Bak pas, bir de yanına gülücük koymuşum ben. Özellikle böyle bir şey olsun diye. Oo.
Ya ama bu olmaz ya. Bana gelmeliydi ya.
Şimdi sen açacaksın. Sıra bunda. Bu gece intikam vakti.
<laughs>
Bekliyorum hadi. Hop.
Ama sektirmek gerekiyor ya hani.
Aha.
Aa, boş. <laughs> Çok sevinmiştin ama olmadı nasip. Şansa bak, ben attım ya.
Ben mi atıyorum?
<laughs> Evet. Heyecandan.
Ya boş.
<laughs> Sevindi garibim.
<laughs> Ya.
<laughs> Şöyle atayım mı? Hop.
<laughs> Boş bence o.
Evet.
Emin misin?
<laughs> Boş boş.
Emin olamadım da bir an. Evet.
Hah girdi. Ay girdi.
<laughs> Bakayım. Ay. Of, çok korkuyorum.
Şimdi. <laughs>
Ne geldi ya?
Şu toplar düşmesin de aman ha.
Düşecekler ki. Hepsi intihar etti. <laughs> Evet, ne geldi ya? Ne geldi? Ne o? Görmüyorum. Hayır.
Özel karışımım. Özel karışımım.
Yıllar öncenin intikamını mı alıyorsun?
Yıllar önce bana tuzlu kahveyi vermeyi bile unuttun sen.
<laughs> Evet, öyle bir durum var. Ya ama ben bu ne ya? Ya ama bu ölürüz bunu içersek bak. Olmaz, azıcık içeyim. Bir yudum içmem yeterli bence. Çok sıkıntılı bir şey içecek bu, anladın mı?
Tabii ondan ölen olduğu için tamam hadi iki yudum iç.
İki yudum fazla ya. Bir yudum ben kusarım bunu ben.
Bana ne?
Diye çıkarırım.
Hadi.
Anlaşalım.
Nunu. Oynama kızım.
Çok kötü.
Nunu. Seni yerim. Oh.
Bu ne ya?
Hadi.
Bakın.
Şu köşedeki. Hop. Ah siktir.
<laughs> Çek. Türk kahvesi ve yoğurt. Görüyorsunuz. Evet. Şu. Şu an çok üzüldüm. Çok kötü. Ay.
Güzelmiş lan.
Nasıl? Gerçekten mi? <laughs>
Yoğurdu düşünürsen güzel. Yoğurtlu kahve ya.
Ya.
Tabii siz bunu...
Tuzlu suyu da ben nasıl içtim biliyor musun?
Yok. Siz bunu <laughs> denemeyin tabii de yani.
Tuzlu suyu ben nasıl yudumladım biliyor musun? Sanki böyle denize girmişim gibi. Niye içmedin hepsini?
İçtim ya.
Ya hayır.
Manyak mısın? Tuzlu suyu o zaman sen devam et.
Ama onu öyle içemezsin. Bak şu an benim midem yanmaya başladı gibi. Allah içti vallahi ya. İşte işte.
<laughs> Aa, lütfen. Hakaret yok. <laughs> Hayır.
Allah'ım sana şükür. Dur dur dur. Ben bakacağım.
Hayır. Hayır. Allah'ım ne olur yani şeye bile razıyım. Süt ve kolaya bile razıyım gerçekten. Allah.
Bırakıyorum.
Süt ve kola, süt ve kola, süt ve kola, süt ve kola, süt, süt, kola, süt, kola.
Tamam. Süt kola.
<laughs> Süt kola.
Süt kola. Bakın. Bak bak bak.
Şu anda sadece kolanın kokusu geliyor ama süt bilmiyorum nasıl olacak.
İç. İç iç iç. Afiyet olsun. İçimin yağları eriyor.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an tadı nasıl olmuş biliyor musun? İkisini görünce meyve suyu gibi.
Evet. Sana en şeyi geldi.
Asitli meyve Bir tane yağ kaldı.
Bir tane yağ kaldı. Bir tane yağı da bakacağız.
Gerçekten gazoz böyle şey karışımı gibi. Çok acayip bir tadı var. Ama yani fena değil, içilmeyecek gibi değil. Diğerlerine göre.
Güzel. Afiyet olsun paşam. Afiyet olsun tasım.
Yine aynı yere geldim. Şansıma bak ya. Nereye gitti? <laughs> Benim denk getiremediğimi sen mi getirdin ya tatlışko?
Ben sana diyorum sen var ya gelmemek için elinden geleni yapıyorsun.
Hayır ama atıyorum oraya denk geliyor. Ben ne yapabilirim?
Hayır, yalan söylüyorsun.
Ay yok, kamerada her şey görünüyor zaten.
Görünüyor, <laughs> insanlar anlayacak zaten de.
<laughs> Allah! Ağlamak istiyorum.
Yapacak bir şey yok, kaderine razı olacağım. Şimdi senin atmana gerek kalmadı. Bana pas çıktığına göre sen o yağı içiyorsun.
Bakın pas.
Yani o yağ
Ya peki.
temizlenir.
Ağlamak istiyorum sayın seyirciler.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buyurun.
<laughs> Ağlamak istiyorum sayın seyirciler.
Ben size videonun başında ne dedim? İçecek o ya.
Benim de intikam alacağım videolar gelecek.
Ya ama ya içilmez, çok sıkıntılı ya.
İç ya. <laughs>
Hiç komik değilsin ya. Ben niye gülüyorum ya? Ya gülerken bile ya diyorum.
Evet ya, gülerken ya içelim ya.
<laughs> Ay Allah'ım. Ben ne günlere düştüm.
Tamam ya.
İçiyorum. Hazır mıyız?
Hazırız biz. Biz hazırız da yani seni mi bekleyeceğiz biz?
Geçenki videoda da aynısını yapmıştın. Çok sinirlenmiştim.
<laughs> Seni bekleyemeyiz, kusura bakma.
Çok ya cesaret edemiyorum ya. Ya diyorum hala.
Tamam ya.
<laughs> Allah'tan ya böyle bakınca çok.
<coughs> Benim midem kalktı. Arkadaşlar o konuşamayacak durumda. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Sana
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.